Peki madem öyle şimdi basın toplantıları gelecek ama şu maçın pozisyonlarına ilişkin hemen kısaca bir iki pozisyon üzerinden bakalım.
Sergen ne demiş hakeme?
Sevgili Hüseyin. Şimdi geliyor. Bir göreceğiz onu ne demiş hani ve neden demiş. Onun altını doldururuz.
Bir daha istemiyoruz mu? Falan öyle bir şey, öyle bir cümle kullanmış.
Kim? Bakalım o detaylarına bakmak lazım. Sergen Hoca bayağı bir veryansını var.
Ya esasen ya benim düşüncem bu geceki maç hakemlik üzerinden okumaması gerek Sergen Hoca'nın. Esas maç elinden kayıp gitti. Esas Sergen Hoca yani kendi bir öz eleştiri yapması gerekir. O kadar övdük burada değil mi? Sezon özellikle Başakşehir maçından beri çıkışta olan bir takım hep övdük Sergen Hoca'yı.
Tabii.
Yani hepimiz hakkını verdik. Ama bugün sırf hakem üzerinden bunu okumamak gerekir. Hafta içi kupa maçı oynamış yorgun Beşiktaş'ın geriye yaslandığında orada hem oyuncu değişiklikleriyle beraber oyun değişikliğine de gitmesi gerekirdi. Yani daha öz eleştiri yapıp bu elinden kayıp giden maçı kendini sorgulaması gerekir. Hakeme değil.
Peki biraz daha konuşuruz tekrar. Kalan maçları üzerinden de konuşmak lazım. Önce şu pozisyonlara bakalım. Basın toplantıları da gelmek üzere. Hem Sergen Hoca ne diyor Halil Umut Meler için? Erol Bulut ne söylüyor? Fenerbahçeli taraftarların da yani bayağı bir serzenişi var Erol Hoca'dan yana. Şimdi maçın hemen ilk bölümünde 10. dakikada Abubakar Serdar Aziz pozisyonu var. Şimdi bizim haber merkezinde Galatasaraylı arkadaşlar da var. O işte Muhammed o zaman neden gördü? Aynı hoca değil mi? Tarzı yaklaşımlar oldu bu pozisyondan sonra. Tabii benzer ya da benzer olduğunu düşündüğü pozisyonlar olunca futbol severlerin hemen o hoca aynı hoca neden yok gibi şeyler oluyor ama Erman Hoca tabii farklı bir yorum getirdi orada. Siz ne dersiniz bu Serdar Abubakar pozisyonu? Abubakar'ın hani şöyle diyeyim ben, şöyle bir pozisyon bu. Şöyle bir pozisyon aşağı yukarı değil mi hocam?
Yani şey mi? Kırmızı mı olur diyorlar.
Yok.
Ya kart, burada kart yoktu çünkü benim bildiğim kadarıyla.
Kart göstermedi.
Faul verdi, kart göstermedi.
Evet.
Demek ki şiddetini yeterli görmedi. Kartlık görmedi.
Ya dirsek gibi değil. Kolunu direkt uzatıyor. Yani dirsek olsaydı belki kartlıktı bana göre.
Evet.
Tabii ki hocamın yorumları daha değerli.
Rea hocam?
Ya, yani bence sarı kartlık doğru. Yani bir de Mustafa Muhammed'in pozisyonu da bununla alakası yok. İkisi
Evet.
Hiç yok canım, hiç yok.
apayrı pozisyon. Orada topu almış, topa sahipken gidiyor.
Hiç yok.
Top yerde bir kere orada, burada havada. İkisi farklı bir kere aksiyon.
Bu maçta bir de Beşiktaş lehine böyle bir pozisyon var.
Birinde birine arkadan geliyor, diğerinde paralelden gelen Ankara güçlü oyuncu. İkisi apayrı pozisyon.
Sence Gürcan?
Sarı kart doğru.
Yok.
Yani sarı da göstermediyse niye göstermedi demem. Bana öyle çok yaralayıcı gelmedi yani. Ama faul.
Sarı kart doğru olur dedi Reha Hoca.
Göstermedi.
Sarı kart yok ama burada.
Göstermedi.
Göstermedi.
Göstermedi mi?
Yok. Yani Erman Hocam nedir bu işin özeti?
Abi sana bunu yukarıda da söyledim. Ya şimdi hani bizim dün hoca diyordu ya kitap bu kitap var ya meşhur kitap filan. Şimdi abi bak işte ikisi de santrafor oynamış adamlar.
Ahmet Hocam haftaya getirecek kitabı.
Şimdi defans da olsa fark etmez. Şimdi adam geliyor. Ben gelirken bir kolumla filan onu bir müdahale ederim. Şu ayrı. Şu ama müdahale ederim abi yani şunu yaparım. Ve buralar filan gelirse bunların kartı martı olmaz ya. Aslında faul bile tartışılır. Ama şimdi öyle mi?
Şu bölge şey değil mi?
Ha şunu yaparsam şunu yaparsam at. Şunu yaptım at. Ama ya şöyle yaptım filan. Ya bu yani şimdi Serdar Aziz sanki alnından vurulmuş yatıyor.
Burada Aboubakar rakibini kolluyor diyor Fenerbahçeli futbolcular.
Nasıl?
Burada Aboubakar top gelmeden rakibini kolluyor diyorlar.
Abi kolluyor. Faul işte.
Ya kolluyor doğru.
Faul ama.
Ya doğru kollayacak tabii kardeşim ya.
Faul evet. Tabii canım.
Evet.
Defans da kollayacak öyle. Yani adam şunu yapmış geçmesin diye önüne. Böyle mi oynayacaksın abi futbolu ya?
Evet.
Lütfen ya.
Aynen öyle. Doğru.
Yani bir şeyi öyle abartıyoruz ki bu kitap olayı enteresan bir olay. Ben şimdi bir şey söyleyeyim. Serdar Aziz değil mi?
Evet.
Maçtan kaç saat evvel ısınmaya çıktılar?
Bir 45 dakika önce falan.
45 dakika. 45 dakika Serdar Aziz bu sahada ısındı. 20. dakikada krampon değiştirmeye çıktı.
Evet.
Nasıl bir iş abi bana söyler misiniz? Ne anlatıyorsunuz ya? Fener'in stoper evde. Lan 25 35-40 dakika idman yaptın. Sahanın her yerine bastın.
Sergen Yalçın. Yani açıkçası rakibi oyuna ortak etmek için her şeyi yaptı. Doğrusunu söylemek gerekirse biz bu hakemi maçlarımızda görmek istemiyoruz dedi Sergen Yalçın.
Federasyonda yetkili olsam ilk maça veririm. Sergen mi tayin edecek hakemleri? Sergen bir kendine baksın. Bugün Beşiktaş takımını o kadar pozisyona girerken Beşiktaş takımı hakem engelledi mi? Kaçırılan gollerde, o kadar pozisyonda, o pozisyonların girilmesinde hakemin faktörü hiç mi yok? Oyunu oynatması. Bugün hakemin oyunu oynatması Beşiktaş'ın lehineydi. Çünkü Beşiktaş daha kombine oynuyordu, daha akan oyun oynuyordu. Hakem de oynatmaya çalıştı. Ha oynatmaya çalışırken kaçırdıkları oldu mu? Oldu. Ama diğer hakemler gibi, Rosto gibi kesmedi maçı. Sergen bugün hakemden önce kendine bakmalı. Çok net.
Bugün bu maçı kaçırdıysa Sergen avucunun içinden kaçırdı. Tutamadı maçı.
Üst üste fauller var hocam. Onların çalmadığı bir tane Serdar Aziz'in sarı kart gördüğü pozisyon var. Oynatsa oyunu kontra yakalayacak Beşiktaş. Gole gidecek. Kesti orada kart gösterdi. Oyunu oynatıp sonra da bırakabilirdi. Yani orada zaten bütün kulübe yıkıldı sahaya.
Hocam onun görüşü benim bir tek yerde hakeme konuşurum. Aboubakar o şeyin yanından attı. Geçiyor artık. Fenerli oyuncu iki defa tuttu çekti. Sonra top taca çıktı. Artık orada sarı kart ve faul var.
Taç verdi hocam orada.
Çünkü Aboubakar attı.
Szalai Aboubakar pozisyonu.
Tren gibi geçiyor. Yani artık geçecek. Rakip futbolcu iki defa üç defa tuttu. Önüne geçti Aboubakar. Orada hem kart kullanacaksın hem sarı kullanacaksın.
Faul bile vermedi hocam. Taç attırdı orada.
Evet mesela bence hakemin bir tane bence yaptığı en büyük. Onun haricinde iki tarafa da kullandı ama. İki tarafa da bazı pozisyonları oynattı. Bugün oynattı bizim hakemlerin aksine. Onu söyleyeyim.
Oynatmanın da bazı riskleri var.
Evet var.
Dolayısıyla o yüzden. Peki Erol Hoca da dedi ki, Rea Hoca, ilk yarıda Beşiktaş iyiydi, ikinci yarıda bizi iyiydik. Galibiyet için geldik. Çok da pozisyon bulduk.
Program başında söyledim, ilk 20 dakikanın haricinde 20 ile 80'e kadar bir kere Beşiktaş oyunu domine etti. Burada maçı koparabilirdi. Yani o gol pozisyonlarını değerlendirirse maç kopmuştu. Beşiktaş'ın lehine maç da bitmişti çok net. Ya son bölümde oyuncu değişiklikleri, geriye yaslanması, Beşiktaş'ın yorulması, Sergen Hoca'nın oyunu tutamaması, hamlelerin geç gelmesi. Tabii oradaki istek arzu da var. Az önce de söyledim. Ender Fenerbahçe takımının giren oyuncuların fark da getirdi oyuna. Skoru yakaladı. O bölümü söylemesi gerekir. Yani en büyük sıkıntı Erol Hoca'nın daha real davranması gerekir. Kendi öz eleştirisini yapması gerekir.
Teknik adamların açıklamaları üzerinden değerlendirmeler yaptık. Pozisyonları konuştuk. Bu arada Feyyaz Hocam o sizin istediğiniz pozisyon da geldi. Ona bir bakalım.
Evet hocam.
Şimdi o pozisyonda maçın 50'li dakikalarıydı yanılmıyorsam.
Doğru.
Beşiktaş yarı sahasında değerli izleyenler, Fenerbahçe ön alanda baskı yapıyor. Serdar Aziz Aboubakar'a Beşiktaş yarı sahasının ortasında bir faul yaptı. Orada oyunu durdurdu ve sarı kart gördü değil mi orada Serdar?
Gördü. Sarı kart gösterdi.
Feyyaz Hocam da diyor ki Erman abi, burada diğer taraftan gelen kendi yarı sahasından çıkan ve önünde açık kulvarı olan bir oyuncu vardı. Neden kesti oyunu?
O anda öyle değerlendirdi. Kesmese iyi olurdu.
O tarafa bakmadı galiba hocam, diğer tarafa.
Avantaja bırakması lazımdı hocam.
Değerlendirdi. Bıraksa iyi olurdu.
Bir oynatır mısın Hüseyin onu?
Gerçi yanında bir Fenerli varmış ama oraya hareketlenen.
Bak bir anda iki tane orta sahada iki tane Beşiktaşlı boş kalıyor. Bir de arkadan gelen N'Sakala var.
Doğrusu bırakmasıymış avantaja sanki.
Buradası değil. Yani atağın başlangıcını görsek daha net bir fikrimiz oluşacak. Bak hocam bak Beşiktaşlara bak nasıl boş kalıyorlar bak.
Yalnız orada
Bir.
En soldan
Verdi bak önde Ghezzal'la şey bir anda boş kalıyor hocam. Burada kesin oynatması lazım.
Oynatması gerekiyor.
Larin'le Ghezzal boş kalıyor. Arkadan N'Sakala toplan geliyor hocam.
yalnız hocam haklısın. Beklemesi lazım pozisyonu. Ama top Larin'e gelmeden çaldı. Ama beklemesi lazım.
Beklemesi lazım hocam. Bakar mısın? Çok
herhalde pozisyonun sertliğinden mi çaldı? İlk yarıda da bir pozisyonda oldu.
Olabilir.
Ben niye avantaja bırakmadı hocam dedi.
Daha çalarken de sarıyı çıkarttı. Yani hem çaldı hem sarıyı çıkarttı cebinden aynı anda.
Sert olduğu için dedi.
Beklemesi lazım.
Burada Beşiktaş'ın bir avantajını es geçmiş. Feyyaz hocam haklı. Değil mi Erman abi?
Haklı.
Peki.